Maaşınız mı gecikti? O zaman bilmeniz gereken çok önemli bir hak var. Karşınızda Salih. Maaşı yine geç yattı, faturalar kapıda, stres tavan yapmış durumda. Günler geçiyor, müdür nakit akışı diyor ama hesapta tık yok. Ve Salih patlıyor. Yeter, param yatana kadar işe gitmiyorum. Ama acaba bu doğru bir hamle mi? İşte kilit soru bu. Çünkü fevri bir hareket tazminatsız kovulmayla sonuçlanabilir. Durun, o kadar acele etmeyin çünkü uymanız gereken bir kural var. Aklınızda tutmanız gereken sihirli sayı 20. Bu sizin yasal kalkanınız. İşin özü şu, maaş gününüzden sonra tam 20 gün geçmesi gerekiyor. Peki süreç nasıl işliyor? Maaş gününüz geçti mi? İşte o an geri sayım başlar. Ve ancak 21. günde yasal olarak ben işe gelmiyorum deme hakkınız doğar. Aradaki farka bakın. Erken davranmak risk demek. Doğru zamanlama ise yasal koruma demek. Yasanın size sağladığı güvenceler çok net. Bu yüzden işten atılamazsınız, hatta maaşınızdan kesinti bile yapamazlar. Salih'e dönelim. Artık kuralı biliyor ve çok daha özgüvenli hareket edebilir. Unutmayın, maaşınız 20 gün geciktiyse yasal olarak çalışmak zorunda değilsiniz. Haklarınızı bilmek işin ilk adımı. Peki ya sonrası? Bu durumu işvereninize nasıl iletmelisiniz?